Kardeşlerim, Hasan T V kanalında yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk defa olarak Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans, e, ben bu hesabı gördüğünüz yirmi sekiz seviye, e, belediye beş ilk defa e, oynuyorum sizlerle birlikte ve ben bu hesabı sizler için satın aldım ve e, böyle bir yirmi dokuz kişilikten e, kişiden ibaret bir e, Azerbaycan klanını idare ediyoruz. Sizleri de bu klanıma, bu klana, e, bizim klanımıza e, sizleri de davet ediyorumdur. Şimdi hmm, bu önce işte bakalım, e, oyundan az bilgileri elde ediyorum. Şurada e, savaş sona erdi diyor ve yenilgi oldu. E, şu şu e, onu bildirir ki hmm, bu galiba e, klan savaşları. Evet, klan savaşları olmalı. Şimdi biz böyle bir işte bir bakalım. Böyle e, şunları bir çıkalım. Şunlar katılmasını istemiyorum. Ruslan katılsın. Gamin Pro, İsmail Aydemir, Nesimi o Nesimi olsun. Tunva, Faruk, Cenk Bulon, bunlar olmasın. Fergan, Mamali, Turgut, Muhammed olmasın. Ulduzlar olmasın. Kurt, bu Təbriz. Ee, şuradan birini seçmeliyim. Şunu açalım. Şuradan Bozkurt olsun. Bir de bir de bir de bir de hmm, bir de hadi Musa'yı davet edelim. Ve şimdi işte lige katıl diyoruz. Yeni bir lig açtık. Yani e, klan savaşları başlattık. Böyle gördüğünüz gibi e, şuraya bir bakalım. Şurada ordu eğitimi galiba. Evet. E, şuraya bir çıkalım. Şuraya balon dolduralım. O on sekiz tane devi ne yapayım ben? on bir tane. Bir tane de şundan. Şimdi e, dokuz yüz otuz sekiz kupamız var. Hemen sizlerle şuraya bir bakayım. Hemen sizlerle bir savaş yapalım. Eşleşme bul dedik. Şuraları keselim. Ee, bunlar iyi bir değiller. Yani çok güçlü bizden.
Hmm, video like atıp e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bu kanala abone olmanız e, sizler için hem benim için e, çok önemli ve sizler için de e, büyük bir kanal çevirmemiz. Eğer bu kanal büyük bir kanala çevirirse bu sizin sayenizde olacaktır. Sizin desteğiniz bana çok lazım. Yani büyük bir kanal oluşturmak için sizin desteğiniz bize lazım. Bana lazımdır. Ee, her videoda bize diyorum ama e, kusura bakmayın. O yani bana demek yani ben kendimi zan, e, kastediyorum o sözde. Abone olup bildirimleri açın ki her attığım videoda anında haberdar olun. Güzel bir e, kazanabilecek bir rakip kendimizi bulamadık. Şimdi şimdi bakalım kimleri bulacağız. E, bu güzel bir rakip benziyor ama hayır, çok güçlü. Baktım e, okçu kuleleri de güçlü. Şimdi şimdi şuralardan lan bir rakip gelmiyor ya, sinir etti beni. E, bu arada alttaki linkten Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Ya bir güzel rakip gelmiyor ya. Ben güzel rakip bulan ya bir video çekeceğiz diye ama bir rakip gelmez ya. Ben bir rakip bulayım, sonra sizlerle yeniden. Ve gençler sonunda güzel bir rakip bulduk. Hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ya şey götürmemiştim. Şimdi şimdi şuralara bir dev döndürelim. Sonra şurayı bir patlatalım. Patlamadı. Sağlık olsun. Ve patladı. Şimdi şuraları bir patlatalım. Şu ee, devler şunu halletsin de. Sonra ben bunları bırakmak istiyorum. Ve balonları da bırakıyorum buradan gördüğünüz gibi. Ee, sonra şuraya bir okçu bırakalım. Şunları mahvetsin. Allah'tan Klan Kalesi'nde e, Klan Kalesi'nde yardım yoktu. Oradan bir şey çıkmadı.
Ve gördüğünüz gibi eğer Clash of Clans'ın devamı için güzel bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve Instagram hesabımda story'da böyle bir şey paylaştım ki eğer e, montaj veya e, bulmaca videoları istiyorsanız e, oradan story'den e, ses verebilirsiniz. En çok ses hangisi gelse onu ben mutlaka sizler için. Ve güzel bir Clash of Clans'ta güzel bir e, ordu, güzel bir köy yaratalım sizlerle birlikte. Kaldı bu. Ve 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 zafer geliyor. Zafer bizlerle birlikte. İşte budur. Yüzledik ve yüz seksen altımızı aldı. Hemen şunları klan kalesinden alalım. Hemen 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 şunları aldıktan sonra yükseltelim. İşte böyle. Balon istiyor kimse. Şunu bir balonlarını da verelim. Sonra iki tane balon. on tane ip ve devlerimizi de yakıştıralım. İşte budur. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dörde e, şu artıyor mu? Hayır. Ve şuradan okçuları bir eğiteyim. Ve bir günden sonra yani gelecek bölümde belki okçularımız üç seviye olacak. Şuradan bir profili sizlere göstereyim. Ve adımı e, gördüğünüz gibi adımın altında e, lider şu e, kopya liderim yani e, klan Azerbaycan klanında liderim. Ve gördüğünüz gibi barbar üç, okçu iki, e, sabah üç olacak okçu, dev iki, e, goblin iki, duvar patlatıcısı iki, balon iki, büyücü iki. Gördüğünüz gibi e, böyle. Şimdi ben e, buradan artık bir şey yapmayacağım. Çünkü e, bu bölümden bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi aha şunların bir isteklerini verelim. Şunların bir isteklerini verelim.
Ve balon istiyor. Balonu da verelim. Şuradan şunları verebilmem. Bunlar da yok. Şimdi şuradan bir klanı görüntüleyelim. Ve sekiz yüz kırk dört bağışlanan birliğimiz var ve alınan birlik iki yüz on dört gördüğünüz gibi. Şuradan böyle klandaki adamları da şunu bir büyük yapalım. Klandaki kişileri de sizlere təqdim edirəm. Bakın böyle bir klanda vardır. Ee, benim klanımda. Ve dediğim gibi e, klanıma gelebilirsiniz. Klanımıza hepiniz davetlisiniz. Buyurun güzel bir klana gelin. Böyle bir güzel klana gelin. Hmm, hem bu klanda hem biz e, yazılı sohbet ederiz. Hem birbirimize bağış yaparız, savaşlar yaparız ve e, klan savaşlarında e, yaparız. Ama bu savaş ligleri işte bu. Bu savaş ligleri. Şunu kazanmamız mutlaka. Şunu kazanmalıyız. Ve gördüğünüz gibi buradaki hepsini açtık. yedi yüz elli bine e, belediyemizi altı yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi okçu, e, max okçular gördüğünüz gibi hepsi altı. Şu toplar hepsi altı. Havan üç. E, hava savunması üç. Büyücü kulesi iki. Bunlar dokuz. Ha, şunlar kalmış. Ben de diyorum şunlar şunlar. Çünkü e, bunlar gördüğünüz gibi bunlar dokuz e, iksir deposu ama altın depoları sekiz gördüğünüz gibi. E, böyle şunları da göstereyim. dört seviye e, ordu kampı dört dört hepsi dört. Şunları da artırabiliriz ama ben e, çok artırmak istemiyorum şunları. Çünkü gelecek bölümlerde yaparız onları. Paralar e, iksir toplayarız savaşlarda ve onları da yaparım sizlere. Umarım bu videodan da benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bana çok lazım. Ve bundan bir önceki videoları da izlemeyi unutmayın. Ve sevgiyle kalın.